A K P iktidarı sarhoş. Tabi sadece bir kişi, <laughs> bir kişinin beyni. Diğerleri hepsi beyin iptal. Ee, A K P'de bir tek yiğit ee, adam kalmadı. Yani hepsi bir tek kişinin ağzına bakıyor. O ne derse, bugün iki kere iki beş dese hepsi başlarını diklemesine, başlarını sallayacak insanlar kalmış. Kimisi korkuyor ondan, kimisi menfaat, birkaç tanesi de tapıyor ona. Ama maalesef durum bu. Yani bu sadece Türkiye özgü değil. Tarih boyunca gördüğümüz iktidar zehirlenmesi, iktidar sarhoşluğu ve maalesef tam gaz, tam gaz sarhoş, tam gaz gidiyor. Ve yani on iki Eylül döneminde kesinlikle yaşadım, cezaevine girdim. Orada görülmemiş, yani hiçbir darbe döneminde Türkiye'ye görülmemiş korkunç operasyon yapılıyor. İnsanlara iftiralar atılıyor. Bana bile iftira atılıyor. Adam bana FETÖ'cü diyor. Troller, utanmaz alçaklar. Onlar FETÖ'nün bilmem neyini öperken ben FETÖ'nün, e, F T P adamın, Fethullah'ın bir şarlatan olduğunu defalarca yazılarımla, videolarımla yıllar öncesinden söyleyen adamım. Şimdi on yıl boyunca onu göklere çıkaranlar şimdi dönüp utanmadan bana bu iftirayı yapabiliyorlar. Öylesine korkunç bir şey, yani ahlaksızlık var. İftira ve ispiyonculuk bir karakter olmuş yani. Bugün en revaçta olan karakter nedir? Eğer dini bütünse dinci ve faşist. İnanılmaz bir şey. Ve ruh hastaları sayısında da bir hayli artış var. Gördüğüm kadarıyla yanlış da olabilir ama en azından çok aktif insanlara baktığım vakit bir hayli böyle acayip hasta insanlar var. Adam çözüm olarak idam görüyor. Yani diyor idamı çözüm gören insanlar ruh hastasıdır. İşkence olsun diyen insanlar, linç kültürünü onaylayan insanlar kesinlikle hasta yani. Çok tehlikeli, psikopat. Böyle tipler var. Veyahut da ben reaya olacağım diye can atan insan. Reaya yani bir sultanın koyun sürüsü olacağım diye can atan insanlar var. Şimdi düşünün ki Türkiye'nin en komik adamlarından birisi, belki de en komik adamı Cem Yılmaz. Komik bir adam. <laughs> Bu adam bile üzülmüş. Düşünün. Yani bir ülkede güldüren, gülen bir adam eğer üzülmüşse sizin <laughs> işiniz yaş.
Hani Timur'un bir hikayesi var ya, Nasreddin Hoca ile falan. Göğe Timur zam yapıyormuş falan. Değil mi? Tersi bir hikaye. <laughs> Orada zam yaptıkça, vergi artırdıkça millet ağlıyormuş falan filan. En sonunda şey etmiş. Bu ışık gözümü aldı ya. Yeni bir lamba aldım burada. L E D lambası. Yani biraz daha böyle şenlendirsin ama müthiş şekilde gözümü şey diyor, vuruyor. Ondan sonra e, vergi artırdıkça millet şikayet ediyormuş falan filan. Nasreddin Hoca demiş bakma arttır. Timur demiş ya olur mu, millet böyle sokaklara çıktı, kızıyor, bağırıp çağırıyorlar falan. Yok diyor. Bana <laughs> arttır diyor sonunda. En sonunda millet şey ediyor, davul zurnayla oynamaya başlıyor. Vergiler artıyor. Nasreddin Hoca diyor dur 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 frene bas. Çünkü artık şimdi bu işin tersi. Kakayla gülen bir adam var, güldüren bir adam var. Bu adam üzülmeye başlamış ve bu konuda tweet paylaşıyor. Bir bakalım. Dur bakayım. Şurada olması lazım. Ha, neredesin ya? Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Kayboldu. Burada değildi. Bir yerdeydi. Ey tweet. Gosh. Neyse bulacağız artık. Ben az önce beğendim onu. Beğendiğim tweet. Ha, ha, ha. Burada az önce şey ettim. Burada diyor. Memleketin, bu Cem Yılmaz. Diyor ki, görüyor musunuz? Adamın ismini görün. Yüzünü de görün. Bak böyle çok böyle bitirim bir bakışı var. Cem Yılmaz. Şey harflerine, e, sesli harflere e, gıcığı var. Bak sesli harfleri atlamış. Neyse, memleketin kıymetli birçok ülkesinde öğretim görevlisi kalmaması pahasına yapılan ihraçlar pek bir adaletsiz. Üzgünüm, çok yazık. Bak, bu adam üzgünüm diyor. Bak, üzgünüm. Bir ülkenin komedyeni üzgünse iş bitmiş ama bu komedyenin de imlası bozuk. Ee, Cem, on dokuz nokta org sitesinde e, ana sayfasına bakacaksın. Bak şuraya yazayım sana. Aha. O Türkçesine bakacağım. Ya orası değil. Türkçe.
Okey. Burada virgül yazacaksın. Virgül. Virgül. Hah, virgül. Sayfayı aratacaksın. Siteyi değil. Bak iki tane virgül buldu. Göz korpa, kırpan yazı kuralları. Bunu okuyacaksın. Nokta virgül imla imla. Bu iki tane şeyi okuyacaksın. Bak şunu. Göz kırpan yazı kuralları. Bu söylediğim tersini yapıyorum burada mesela. Altı çizilmemesi lazım. Altını çiziyorum. Falan filan. Burada böyle ters göstererek öğretiyorum. Bir de bunu okuyacaksın. Bu resim göstermiyor burada. Güzel bir resim vardı. Neyse. Oldu mu canım? Ee, çünkü bak burada yanlış yapmışsın. Ee, bak buraya da zavallı virgülü burada ezmişsin. R harfi ile P harfi arasında bu zavallı virgülü pestil yapmışsın. Bu virgülü nefes al- alma şeyi açacaksın. Virgülden sonra boşluk. Önce değil, sonra boşluk. Aa, bak ünlemden önce değil, sonra boşluk. Bunu yanlış yapmışsın. Efendim karakterim yetersizdi diyemezsin çünkü burada gereksiz yere üç nokta koymana gerek yoktu. Burada nefes açtırman lazımdı. Aa, bu noktadan sonra da boşluk olacak. İnanılmaz bir şey ya. Sonradan boşluk vermiyorsun, sonradan boşluk vermiyorsun, önce boşluk veriyorsun. Karma karışık. Burada fazla iki tane boşluk vermişsin. Ee, Ç harfinin şeyi de yok. Neyse, fazla e, kılı kırk yarmayayım gereksiz yere imla. Yani ben e, senden biraz daha şey bekliyorum, örneklik bekliyorum. Yani Türkiye'de e, virgül hastalığı var, nokta virgül. E, neyse, konuyu şey ettim. Konu dediğimiz gibi insan hakları ve ah şeyi dinleyelim. Aa, bir saniye. Burada Mithat'la bu milletvekilinin adı ne diye sormuşum. Bana bir sürü kişi kızdı. Ya Edip nasıl bilmiyorsun? Oğlum ben Arizona'dayım. Sen Arizona'da olan bütün böyle milletvekillerini, erdemli insanları, insan hakları savunucularını Arizona'da, Amerika'da biliyor musun? Bilmiyorsun. Ama ben Türkiye'de çoğunu biliyorum. E bunu kaçırmışım, yeni öğrenmişim ve saf saf soruyorum. Diyorum ki bu milletvekilinin adı ne? Konuşması çok etkileyici, adaletin dili olmuş demişim. Ondan sonra Mithat, seni ilk kez dinledim. Arizona çölünden senin Arizona çölünde senin bir dostun var. Allah'ın adil, adalet oradan geliyor. Adil sıfatını, yani eşit davranan sıfatını zikreden beyninin ön lobunu öperim. Ee, bak bu konuşması çok güzel.
Milletvekilleri var. Nerede mağdur edilmiş, haksız. Burada yirmi sekiz Şubat'ta mağdur edilmiş, haksızlığa uğramış milletvekilleri var. Nerede Beşir Hoca? Beşir Atalay. Bir tek sözünüz yok mu Beşir Hoca? Siz atıldığınızda bütün bu demokratlar arkanızda durdu. İtiraz etti. Başlarında ben vardım. Niye bir sözünüz yok? Ahmet Gündoğdu, neredesin? Şu bir daha asla raporunu hazırladınız. Bir daha asla sizin için miydi? Herkes için miydi? Bir daha asla neydi?
Aynen.
yirmi sekiz Şubat takviyelerini yazıyorsunuz.
Aynen. Sadece kendileri mağdur olduğu vakit, gücü ele geçirince aynı
yüz otuz dokuz. yüz otuz dokuz. Kimse terörü nasıl destek verdi diye biliyorsunuz. Tek kanıtınız mı var?
zalimlerin yaptığını aynısını yapıyorlar.
O zaman da size mülteci dediler. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkacak dediler. Bakıyorum Talip orada. Talip Küçükcan.
Bakıyorum. Çok hoş.
Kendi yirmi sekiz Şubat anılarını böyle biraz da dramatik bir şekilde anlatmayı seviyor. Haklı da. Çünkü haksızlığa uğradı. Bugün bir sözün yok mu Talip? Fatma Benli, İnsan Hakları Komisyonu Başkan Vekili. Birlikte insan hakları mücadelesi yürüttü. İnsan hakları sadece size yaradığı zaman mı insan hakları olarak kabul edilir? Siz mağdur olduğunuzda insan hakları var ama sizin sevmedikleriniz, size muhalif olanlar haksızlığa uğradığında yok, onlara insan hakları işlemez, onlar terörist.
Maşallah.
Ya size de terörist dediler, daha beterini yaptılar. O zaman yapılan haksızlıklara itiraz etti vicdanlı, dürüst, demokrat insanlar. Bu insanların bir kısmı bugün üniversiteden uzaklaştırıldı. Naci Hoca o dönem üniversitedeydi, gayet iyi biliyor. Ya bu insanlarla ilgili bir sözünüz yok mu? Yok mu? Haksızlığa eşit olarak karşı çıkmadıkça yapılan sadece kendi hakkına sahip çıkmaksa bu iki yüzlü.
Evet.
Buradan meslektaşı olmaktan onur duyduğum bütün bu arkadaşlara, öğrencim olmalarından gurur duyduğum
Evet. Evet, üzücü bir şey. Aa, burada merak ederseniz işte öyle bir... Okey.
Neyse. Um, Cem, seni tebrik ederim. Yani e, gerçekten de Türkiye'nin durumu çok tehlikeli e, bir durumda. Hele özellikle e, bu şu andaki gücü daha da güçlense e, Türkiye tam bir saltanat, e, işte Kuzey Kore gibi olacak, Suudi Barbaristan gibi olacak, İran gibi olacak. Hiç yani kesinlikle yani gittikçe daha kötüye gider. Bütün insanların, e, bir halkın gücünün bir tek kişiye verilmesi felakettir. E, biat kültürü felakettir. Kur'an'da işin ilginci, e, Kur'an'da e, altmış ikinci sure miydi? E, altmış ikinci surenin dördüncü ayeti miydi? Az önce onunla ilgili bir tweet şey ettim. Biatla ilgili. Dur bakayım. Ha. Okay. Ha. Onu bulayım. O bi biatla ilgili şey. Ne oluyor hayrola? Ha şu. altmışıncı surenin on ikinci ayeti. Sultanlara ve krallara biat edilir, bağlılık sözü verilir, seçilen adil liderle de mubayaa, karşılıklı sözleşme yapılır. Kur'an'a göre karşılıklı sözleşme yapılıyor. Ee, ama bunlardaki kültür şey kültürü, sultan, kral kültürü. Ee, bu da okey. Biraz okumanız için canınız sıkıldıysa en son gün paylaştığım bazı tweetler. Evet.
Durdurabilirsiniz öyle veya da yavaşlatabilirsiniz yine. Burada çok hoş resimler Norşin'den, benim köyden. Kaplıcalar. Baksana orada atlıyor böyle. Çok hoş resimler. Harika bir resim. Aa, camışlara bak. Evet. Okey, görüşmek üzere. Selam ve sevgiyle.